Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte asker oluyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün askeriyedeyiz. Gördüğünüz gibi bakın orada kuleler var. Tankımız var. Bugün sizlere askeriyeyi tanıtacağım. Evet, ilk öncelikle buradan başlamak istiyorum. Burası olmazsa olmazımız yatakhane. Gördüğünüz gibi ranzalar, yataklar, merdivenler ile beraber askeriyemiz belki de göz bebeği diyebilirim ben buraya. Kapıyı kapatalım. İçeri bakarsın asker yatıyor olabilir. Evet, burada savaşa hazır Türk ordusunun bir bölümü. Bu beş tanesi bile dünyayı hükmedebilir. Ve burada ise garajımız var arkadaşlar. Burada savaş arabamızın motoru bozulmuştu. Burada ise iki tane askerimiz sağ olsun. O motorla uğraşıyorlar. Gördüğünüz gibi arabamızda böyle bir şey. Tekerlere bakın, çok kalın. Bütün takımları da buradaki aslında takımlarımız var ama arkadaşlar bir tane tankımız yolda kaldığından dolayı o takımlar oraya gitti. Gördüğünüz gibi devasa bir savaş aracı. Ve arkadaşlar burası çok gizli bir yerdir. Kapattım. Bakın burada merdiven iniyoruz. Şöyle tasarımı şu şekilde arkadaşlar. Tasarlayan arkadaşlara tebrik ediyorum. Çok mükemmel tasarlamış. Ve burası ise ee, koordinatlar falan var arkadaşlar. Mesela bakın burada hava gündüz. Buraya insanlar yaptığı şeylere görüyoruz. Mesela bakın şuradaydı. Evet. Bakın düşmanın konumu X konumuna göre, Y konumuna göre, bir de Z konumuna göre arıyoruz. Bir de bizim askeri konumumuz var. Al şuradaki konum X'e göre, Y'ye göre, yine Z'ye göre. Ve de arkadaşlar her ihtimale karşı destek konumumuz da var. Bakarsın askeri konumumuz yeterli gelmeyebilir. Destek lazım olabilir. İşte böyle. Ve burada oturaklar falan var. Mesela burada projeler falan anlatılıyor. Mükemmel bir yeraltı yeri. Heh. Çıktım buradan. Ve ise arkadaşlar burada ee, mükemmel bir ormanımız var. Orman tarzı bir şey. Çünkü ve arkadaşlar burada her yerde karlar var. Çünkü her zaman kar yağıyor burada. Rakımımız yüksek olduğundan dolayı. Bakın burada oturaklar var. Ağaçlar var. Yine burada bir tane oturağımız var. Yine burada bir ağacımız var. Yine oturak var. Yine ağaçlar var. Ve yine oturaklar var arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bu arada dört tane askerimiz var. Çünkü burada komutan arada kalıyor. Fakat komutan şu anlık şu anlık askerede bu askerler ve buradaki çalışan arkadaşlarımız dışında kimse yok. Bu yüzden rahatlıkla gezebiliyorum. Tabancamı nereye koymuştum ben ya? Ben de şuraya koymuştum. Evet, tabancamız. Normal normal arkadaşlar tabancamız da var. Bakın burası danışman yeri. Buradan şöyle çıkıyorum. Çıkamıyorum. Evet, çıktığımız zaman yine burada iki tane oturak yeri var. Ve o dışarıda ve tutan askerlerin yerleri var. Yine burada güzel bir resim var. Burada güzel bir tablo var. Burada komutanın yeri var arkadaşlar. A, burada adam burada oturuyor. Akşama kadar dinleniyor. Akşama kadar dinleniyor. Bu arada bugün benim nöbet günüm arkadaşlar. Tankı da size gösterdikten sonra hem nöbet yerime geçeceğim hem de nöbet yerini göstereceğim. Bakın arkadaşlar, mükemmel bir tank. Şuradaki raylar arkadaşlar aslında zincirdir. Burada bildiğiniz gibi çok kar yağıyor. Mükemmel bir şey. Mükemmel bir teker. Baksanıza arkadaşlar, benden uzun teker. Lav. Yine aynı tekeri de aynı şekilde yaptık. Şöyle bir size üstten de göstermek istiyorum. Mükemmel bir tank. Tanka da kar yağmış arkadaşlar. Lan gide gide girsem. Heh. Bakın arkadaşlar, burada ateş var. Burada basıyoruz ama tabii ki şu anda devre dışı olduğundan dolayı hiçbir şey. Ve yine arkadaşlar burada bir X, Y, Z tankın ateş korumu var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu ateşler işte füzeler akıllı olduğundan dolayı biz buranın korumu ayarlıyoruz. Bağlıyoruz, ateşliyoruz. Fakat burası daha yeni olduğundan dolayı maalesef ateşlenmiyor. Ve yerine burada mükemmel bir Türk bayrağımız var. Yıldız olsun, hilal olsun, çok güzel duruyor. Ve arkadaşlar sizlere bahsettiğim o yer nöbet kulesi. Nöbet kulemiz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi A V M'miz var. Mükemmel bir mükemmel. Şöyle sizlere bir örnek amaçlı göstermek istiyorum. Ortalıyorsunuz. Tabii ki Heh, bakın arkadaşlar on numara bir şey. Ve ondan sonra tabancam da aslında iyidir ha. Bakın acaba buna uzaktan sıkabilir mi? Bakın sıkıyormuş. Ve de arkadaşlar burada bombalarımız var. Şöyle sizlere göstermek amaçlı uzaklardan. Mesela bu. Bakın arkadaşlar bu, bu nasıl bir bomba. Güzel mi güzel, bence T T'den kat ve kat iyi. Allah Allah. Normalde ateşlemesi lazım. Ha. Şu da e, bomba nereye gitti lan? Bombayı mı yedi la? Ah. La kör oldum la. La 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 la. Kör oldum, kör oldum, kör oldum, kör oldum, kör oldum lan. Ah. Uy. Ve burada Smokey var. Nereye gitti la o? Ve arkadaşlar böyle mesela örnek veriyorum. Düşman geldiği zaman biz bunu atıyoruz. Çok da uzun ha, baksana. Mesela biz bunlara, düşmanlara böyle atıyoruz. Düşman görüyor. Abo, göremiyor. Gözünün önünü göremiyor. Neyse arkadaşlar, akşam oldu. Bunları yerine bırakayım. Nöbet yerimde bitti bu arada. Sıradaki arkadaşlara başarılar diliyorum. Biraz da hakkını helal etsin devletimiz. Şöyle gidelim yatakhaneye. Yatakhanede yatalım arkadaşlar. <laughs> Bu arada sesimi böyle çıkartıyorum ya arkadaşlar. Komik oluyor bence. Evet arkadaşlar, yattık, uyuduk ve bence mükemmel. Bakın arkadaşlar, her zaman kar yağıyor diyordum. Videonun sonuna doğru kar yağmaya başladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim askeriyemiz böyle. Durun ben sizlere karı. Evet arkadaşlar, karın durmasını böyle bekledik. Eğer ki bu tarz videolara devam istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yanındaki çanı açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ise hangi, nerede olmamı istiyorsanız lütfen onları yorumlara yazın. Bakın arkadaşlar.
Günler geçti hala onlar orada. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.